Çok bekletiyorum.
Bu ne lan?
Bunun tadı çok kötü.
Herkese merhabalar, hep hep merhabalar, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün hem acı deneyimler hem de tatlı deneyimler yaşayacağımız bir video içeriğiyle karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda Berat Ali var. Berat Ali Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün arkadaşlar gizemli bir kutu geldi. Yurt dışından yabancı gizli akrabalarımdan selam olsun.
Hangisi? Yurt dışında akrabalarım var lan senin.
Gizli akrabalarım çıktı. Selam olsun hepsine. Çok kötü şekerler deneyeceğiz. Yasaklı hepsi.
Evet arkadaşlar, Berat'ın da dediği gibi yasaklı kutumuz burada ve yasaklı şekerlerimiz var. Bir bu şekerleri deneyeceğiz, bakacağız neden yasaklanmış, gerçekten yasaklanmış mı, yoksa bunların hepsi bir hurafe mi, varsayım mı, hep birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoya da yirmi beş bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer ki yirmi beş bin like gelirse ne yapalım?
Yasaklanmış oyuncak deneyelim.
Okey, anlaştık. yirmi beş bin like gelirse de arkadaşlar yasaklanmış oyuncakları deneyeceğiz. Şimdi videoya geçelim. İlk güya yasaklanmış olan şekerimizle başlıyoruz arkadaşlar. Şekerimiz bu Berat Ali'cim. Sen de şöyle gör Aybucuğum, bakabilirsin.
Kumar şeyi gibi.
Aynen. Üstünde şekerler var, altında da kumar şeyleri var. Şimdi bir bunu açalım bakalım. Şimdi Berat Ali'cim, bu şeker niye yasaklandı ya da gerçekten yasaklandı mı? Neden yasaklanmış olabilir bu şeker?
Bu şeker kumara özendirmekten yasaklanmış olabilir.
Başka?
Başka bir sebebi yok.
Çevir bakalım abi kolunu.
Çevirelim.
Ne geldi?
Ne çıktı?
Vallahi çilek, üç tane farklı bir şey çıktı. Aybars'cığım bu ne oluyor şimdi? Kazandık mı oluyor?
Yok, paran gitti.
Şimdi bu şeker senin dediğin gibi kumara özendiriyor diye yasaklanmış olabilir mi? Olamaz. Yasaklansaydı biz bu kadar kolay alamazdık. Ama mesela Aybars kumarı çok sever.
Evet.
Küçükken ben diyordu, ben bu oyuncakla oynuyordum diyordu. Ayda bir de kendisi şeye gider, Kıbrıs'a gider kumara, durduramayız. Hep sen bununla, bunun yüzünden böyle oldun değil mi Aybo?
Hayatımın değiştiği gün diyebilirim.
Gelmiyor. Aslında ben de on iki yaşına kadar bunu kullandım. Yani çok kumara böyle alışmıştım Berat Ali'cim. Oğlum bu vermiyor ki lan şekeri. O <laughs> vermediği için yasaklanmış olabilir mi? Bayağı vermiyor şekeri. <laughs> on iki yaşından sonra bunu oynamayı bıraktım, kumarı da bıraktım abi.
Çok güzel.
Gerçekten kumarı da bıraktım arkadaşlar. Özenmedim. Zaten de bu çalışmıyor.
Bozuk bu.
Vermiyor lan, şey, ürün vermiyor.
Buraya...
Ha.
Oha!
Ama sen kumarda hile yapıyorsun şu anda. Al bakalım.
Yiyeceğim.
Tadı da normal sakız gibi yani arkadaşlar. Fiyatı ne kadar bunun sence?
on beş falandır bu.
Bilmiyorum. Ne kadar Aybars bunun fiyatı?
kırk lira.
kırk lira mı?
Oha!
Oha. Tak kapağını lan.
<laughs>
Ama harbi bana soktular galiba ya Beşiktaş.
<laughs> Ya işte neden yasaklandığını az önce anladınız arkadaşlar. kırk lira şuna verirsen çalışmıyor bile. Oğlum versene bir tane amına koyayım. kırk liranın hakkını ver. Neyse arkadaşlar, yasaklanmış güya bu hurafelere ben inanmıyorum. Sen inanıyor musun?
Ben de inanmıyorum.
Diğer şekere geçelim.
İkinci ürünümüz olan Toxic Waste'le devam ediyoruz. Bunu biliyorsundur zaten.
Bu ekşi olan şeker.
Bu dünyanın en ekşi şekerlerinden bir tanesiymiş arkadaşlar.
Evet.
Zaten YouTube'da da videoları var. Yasak olduğu söyleniyor. Yani ben çeşitli YouTube videolarında da gördüm. Ama kolaylıkla satın alabildin mi sen Aybo?
İki dakikada.
iki dakika içerisinde bu yasaklanmış şekeri alabildik ama tadını merak ediyorum. Daha önce ben hiç denemedim. Sen denedin mi? Sen eski YouTuber'sın, belki denemişsindir.
Ben de denemedim. Param yetmiyordu o zaman. <laughs>
Berat Ali, bunu açıyorum. Kapağını da çıkartamıyorum ki. Heh.
Ver açayım.
Helal olsun lan sana. Dök bakalım.
Dökelim.
Ha, bunun içerisinde kaç? Bir tane mi var? Ha, bir tane.
Birer tane var hepsinde.
Birer tane var.
Karpuzlu diyor buna.
Bunun yasaklanma sebebi ne biliyor musun?
Çok ekşi olması.
Ağızda çok fazla ekşilik oluşturduğu için fazla kullanırsan dilinde tahriş etkisi yaratabiliyormuş arkadaşlar. Yani ben öyle okudum.
Ha.
Ha, attım bir tane. Hmm. Aybars sana da vereyim, dur.
Bu kadar ekşi mi lan?
Kanka bayağı ekşi lan.
Çok ekşi.
Sabah sabah.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an bu şeker yasaklanmamış ama bunu bir çocuk ağzına atsa bir garip olabilir ya.
Evet. <laughs>
Hiç canım çekmedi şu an, biliyor musun?
Oha, bir tatlılık gelmeye başladı.
Benimki ekşi.
Var mısın bir tane daha yemeğe?
Ben yerim bir tane daha.
Nasıl ekşi değil mi? Aybars'ın da suratına baksana, <laughs> ekşiyor. <laughs> Oturduk üç tane adam ekşiyoruz burada. Ama sonra bir tatlılık geliyor bana, şu an bir tatlı geldi.
Şu an bir tatlılık var, evet. O yüzden bir kere daha yiyorum.
Hmm, belki on tane YouTube videosunda gördüm. Yasaklanmış da, tehlikeli de, satış işi <laughs> de böyle de. Kaç para verdik buna Aybars?
Onu hatırlamıyorum ya. Şeye soralım. Ötekilere soralım. <laughs> Dolandırıcılara soralım.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> lan dolandırıcılar, siz fiyatını biliyorsunuz, yorum olarak yazın. Gözümden yaş geldi mi minik ama abi çıtır. <laughs> Ekşilik de gitti. Kırarak da gayet lollipop gibi keyifle yedim. Geçiyorum o zaman bu şekeri.
Güzel şekerdi.
Bence de güzel şeker.
Evet.
Diğer şekerlerle devam ediyoruz. Böyle bir sürü çeşit lollipoplarımız var arkadaşlar. Bu lollipopları göstereceğim. Hangisini yemek istersin? Bu sana layık bence.
Ayak, ayak.
Ayağı sen bir yala.
Evet, patlayan şekerli ayak.
Zaten bak bunun bir hikayesi var. Onu anlatacağım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bunlar da normal şeker. Yanında herhalde eşantiyon olarak mı aldın kanka? Nasıl yaptın?
Yo, tek tek parasını verdim.
Oba. Ne bu, sen bunu kullanmıştın herhalde.
Bu satılıyor bakkalda.
<laughs> Yasaklanmış ama diyor.
<laughs>
Bu satılıyor mu?
Bu da satılıyor.
Bak bunu yasak.
Sürekli alıyorum ben bundan.
<laughs> Ayak mı yalıyorsun sürekli?
Bak.
Bakayım. Ben yalamayayım da sen yala. Şimdi bir hurafeye göre arkadaşlar, bundan yıllar yıllar önce A ülkesinde, şimdi ülkenin adını vererek kendilerini rencide etmek istemiyorum, bu şekeri üretmişler. Güya çocuklar ayak yalamaya özeniyor diye şekeri piyasadan kaldırmışlar. Tabi bu da çok büyük bir hurafe. Biz baktık, araştırdık.
Bence doğru.
<laughs> Değil oğlum. Ne, neye göre doğru?
Biliyorum, doğru. Ben de yiyordum bu şekerden. <laughs>
Peki bu niye satılması şey? Bir de bunun şeyi var biliyorsun.
Bu patlayan şekeri var bir de. Banıp ayıyla yiyoruz ayakla.
Peki neden yasak değil?
Patlayan ayak.
Bu şeker nasıl, daha önce tattın mı?
O da güzel, o da patlıyor.
Kötü lan.
Nasıl kötü? Ben de yiyeyim.
Hmm. <laughs> Bu nasıl bir ayak?
Güzel siyah bir ayak.
Kaç numara bu ayak?
Bu tuz yedi. Biraz tombul bir ayak.
Bunu pat patlayan şekere koysam. Şöyle bir. Güzel bir ses geliyor. Aslında biz seninle aynı şeyi yalamış olduk. Aynı ayağı, biliyorsun değil mi? <laughs>
Bu şeyden dolayı yasaklanmıştır. Patlayan şeker yasaktı bir ara.
Öyle mi?
Bir ara yasak değil miydi patlayan şeker?
Bir de bunu deneyeyim, bilmiyorum. Şöyle bir de <laughs> düdüklü şekerimiz var. Çalıyor mu lan?
Aa.
Hangi şarkı bu?
Ha babam sınıfı.
Aynen öyle kardeşim. Bu şekerin yasaklandığı ülke Kuzey Kore arkadaşlar. Nüfusun yüzde altmışı asker olduğu için düdük çalmalarına karşılar. Ve bunun kullanımını bekçilere yasakladılar arkadaşlar. Bekçiler de kesinlikle bunu kullanamıyor.
Tadı güzel mi?
Öttür, ben ucundan öttürdüm. <laughs> Berat düdüğü bile çalamıyor. <laughs> Neye benziyor?
Anne sütüne benziyor.
İlk altı aydaki annesine benziyor, sen de haklısın.
Evet, diğer şekerlerimize geldik.
Ne bu? Ekşili mekşili bir şey.
Bu ekşili bir şey. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Bunu dünyanın herhangi bir ülkesinde ne gördük ne duyduk ismini yazdığımızda da çıkmıyor arkadaşlar. Ayvar sen o yüzden aldın herhalde.
Onu ben Bulgaristan'da çok özel bir dostumuzdan aldım.
Bu da bildiğimiz çok ekşili sanıyorum ki.
Yine mi ekşi?
Zaten bu herhalde bak yine Toxic Waste'in.
Aa.
Aç bakalım onu. Ben de bunu açayım. Bu Bulgaristan'da mı yasaklanmış?
Bulgaristan'dan aldım.
Bulgaristan'dan almış.
Berat. <laughs> Şu kadarcık bir şey bak, dökeyim buraya.
Oha.
Oha çok güzeller.
Yiyelim.
Bunun içinden kart mart oyun bir şey çıkmıyor mu? Bir bakayım. Bu ne lan?
Bunun tadı çok kötü.
Ee!
Çok da sert.
Son. Oğlum bunun tarihi geçmiş olabilir mi kanka? Eee, çok kötü lan. Ne oldu tut çok kötü. Dur ağzımı yıkamam lazım. Aa, çürümüş yumurtaya benzemiyor mu?
Evet, çok kötü tadı. Bir Arkadaşlar bu galiba Bulgar mafyaların şekerleri.
Yemeden de duramıyor mu? <laughs>
Mafya liderleri bu şekerleri çocuklarına veriyor çünkü.
Ne anlatıyorsun amına koyayım? Ama bunun tadına bakalım.
Bu da ekşi, aynı markanınmış zaten. O toksik olanla.
Bu güzel. Oğlum gitmeyin lan.
Bu da ekşi.
Oğlum bu çok güzel bir şeker. Yasak olmasının sebeplerinden bir tanesi de sanıyorum ki tadının efsane olması.
Tadı çok iyi.
Bu şekerin tadı o kadar iyi ki arkadaşlar. Çocuklarda bağımlılık yarattığı için çocuklar annelerinin ve babaların ceplerinden bu şekeri çalmaları için, almaları için daha doğrusu para çalıyorlarmış. Gördün mü Berat?
Kötü.
Yemeden duramıyorsun. Hayır.
Evet.
Şeker iyi ama.
Şeker güzel, durum kötü.
Bir diğer yasaklanmış şekerle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bildiğiniz Kinder yumurta. Bu yumurtaları zaten hepimiz biliyorsunuz. Çocukluğumuzun yumurtaları bunlar.
Evet.
İçlerinden arkadaşlar oyuncak yumurtalar çıkıyordu. Normalde işte Amerika, Kanada gibi yerlerde bunun üretimi yasak ve bizde yasak olduğu için şu anda legal olarak satışta olan Kinder yumurta şekerini aldık sizlere. Bunun bir tarafı oyuncak, bir tarafı şeker.
Evet, satışı yasaklanan da içinden direkt oyuncak çıkan olan.
Aynen, zaten onu hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar.
Onu evet.
Çocuklar ısırdığında oyuncakları yutma ihtimaline karşı bir önlem almışlar arkadaşlar. Bunu yasaklamışlar. Bir de içerisindeki plastik sanıyorum çikolataya temas ettiği için bir kimyasal bir tepkime mi bir şey yaratıyormuş. Onun yüzünden de aynı şekilde buraya da koyuyorum arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz. Ama biz legal olanını aldık ve afiyetle bunu yiyebiliriz.
Çok güzel.
Şöyle bir açı veriyorum. Ha, böyle mi çıkıyor direkt oyuncak artık? Okey. Oğlum bu ne lan, tek parçalı oyuncak çıktı. Hayal kırıklığı yaratıyor bak bunlar. Bir de bunlar sanıyorum ki şey, erkek ya da kız olarak şeye de ayrılıyorlar. Ben erkek versiyonunu aldım.
Evet.
Keşke bir tane de kız versiyonunu alsaydım sana.
Keşke.
Oyuncak bu. Nasıl tadı? Ama bunun normal yasaklanmaları, hani ilk halini yasaklanması bence normal ya.
Bence de mantıklı hatta.
Şöyle. Neye benziyor tadı?
Çikolata.
Boş. Oğlum gitti lan. Alamıyorum ki. Al Aybars'cığım. Şöyle de ben alayım.
Ben sıyırdım bütün kutuyu.
Aferin. Güzel. Lan bugün şeker komasına gireceğiz yemin ediyorum ki. O zaman diğer bir ürüne geçelim. Şu elimde görmüş olduğunuz basketbol potası bir oyuncaktır arkadaşlar. Bu basketbol potası şöyle göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ürün arkadaşlar Konya'mızın gururu, milli gururumuz. Bu ürün Konya'da üretildi. Neden yasak olduğunu biliyor musun Berat Ali?
Niye?
Bir fikir söyle bakalım neden?
Bence Türk düşmanları yasaklamıştır bunu. Konya'da yapıldıysa.
Ya o da olabilir. Hani tamam, bu da bir varsayım. Hani doğru yola gidiyor gibi ama bunun yasaklanmasının bir sebebi var abi.
Nedir?
Bu ürün Konya'da satılmaya başlandığı andan itibaren arkadaşlar okullardaki beden eğitimine katılma ortalamaları o kadar çok düşmüş ki çocuklar basketbol oynamıyormuş. Sadece ellerinde karşılıklı geçiyorlarmış bunlardan. Şut çekişiyorlarmış. Hepsi arkadaşlar bununla oynadıkları için yetmiş santim kalmış. Sadece arkadaşlar baş parmakları büyüyormuş. Bu oyuncak o yüzden yasaklanmış diyebilirim sana.
İyi ki yasaklanmış. Yani doğru abi, böyle oyuncağın kötü yani. Çocuklar gelişemiyor bunun yüzünden.
Çocuklarımız uzayamıyor arkadaşlar.
Evet, sıradaki şekerimiz bir tank arkadaşlar.
Tanktan şeker mi olur lan?
Tank şeker. Bunun yasaklanma sebebi de combat yazıyor üstünde, biliyorsunuz savaş demek. Ve Rusya'da savaş kelimesi şu an yasak. Bu da Rusya'da arada kaynamış arkadaşlar. Putin bunu da yasaklamış arada.
Putin her şeyi bırakıp bunu yasaklamış mı? Bütün işini gücünü bırakıp.
Evet, Putin bunu yasaklamış. Tank diye, savaş diye. Orada savaş Yok diye görüyor çünkü Putin.
Ha, hiçbir şey yokmuş gibi mi davranıyor?
Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor, yasaklamış hemen kimse görmesin diye savaşı.
Peki bu videodan sonra Putin'in seni geliştirmesi yok mu kanka? Tamam, açıyorum. Ya bu arada çoğu ülkede bu tip oyuncaklar yasak değil mi? Savaşa mesela silahlar falan, ben öyle biliyorum yani. Normal mesela Türkiye'deki gibi gidip yurt dışında çocuklara oyuncak tabanca alamıyorsun. Su tabancası falan alabildiğini biliyorum ama bu boncuklu falan tabancalar ya da ne bileyim bu savaş aletleri falan yasak değil mi zaten?
Çok yasak. Çok.
İçinde şekeri var bak.
Tanka bak.
Putin'in tankı bu. Geri gidip ileri gidiyor mu? Oha.
Diyor.
Oha. O yüzden yasak bu.
Bununla saldırıya çıkıyorlar.
Çek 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 çek. Seni çekemiyorum Berat. Senin çekiş eksikliklerin var oğlum. Hop, gördün mü? Bir anda böyle tankların mahvolur işte.
Şekeri nasıl?
Bakalım. Biraz tatlı verip biraz savaşa mı alıştırıyorlar? Ne yapıyorlar arkadaşım? Hayatımda yediğim en kötü şeker diyebilirim ya.
Çok kötü şeker, evet.
Yani bir şekerin kalitesizliğini düşünün arkadaşlar. En dibinin en dibi olabilir yani şeker kalitesi konusunda. Yemeyeceğim bir tane daha.
Olmaz olsun abi böyle şeker. Çocukluğumdan utandım. Geçelim. <laughs>
Gel gelelim arkadaşlar son şekerimize. Son şekerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle biberon ve şey tipinde, emzik tipinde bir şeker.
Emzik.
Açalım abi. Arkadaşlar bu arada bu video eğer yirmi beş bin like gelirse yasaklanmış oyuncakları hep birlikte deneyeceğiz. Videoya devam edelim. Bundan bir tane var ama Berat yalayamayacak mı? Neyse Berat'a bambaşka bir şey vereceğiz. Şöyle şuradan şeyi gitti anasını satayım ha. Neden yasaklanmış olabilir? Aa, bunun içinde şey var lan.
Altında ne var?
Oha.
Bu ne?
Ya adam olur.
Patlayan toz olabilir. Neden yasaklanmış olabilir bu şeker sence?
Bu şeker bence
Düz bir mantıkla aslına bakarsan neden yasaklandığını çözebilirsin.
çocuklar büyük ihtimal bir daha emzik kullanmıyordur.
Bir.
İkincisi de çocuklar bunu yutuyordur. Kopabilir çünkü altından kopar şekeri.
Çok güzel. Çok güzel. Evet evet.
Üçüncüsü patlayan şeker var. Ha, yasaklanmış. Her sebep var.
Aynen öyle. Sen avucunu aç. Sen buna bak. Neymiş, ye onu bakayım.
Sen yeseydim.
Hayır ya. Ben buna banacağım.
Çilekli şeker patlamıyor.
Oğlum zaten çocuğa bu, bu pis şeyi nasıl verebilirsin ki ya? Berat bütün sebepleri söyledi arkadaşlar. Çocuklar emzik emmeyi bıraktığı için ve
Her sebep var bunda.
bunlar çok tatlı oldukları için, yutma şeyleri çocukların, bebeklerin eğilimleri oldukları için yasaklanmış. Bu da böyle ama hiçbirinin tadını beğenmedim anasını satayım ya.
Şekeri güzel aslında.
Bir öyle bakayım.
Çilekli.
Ne ki yakışıyor mu abi? Bir de çocuk, oğlum bunu ben ağzıma zor alıyorum. Çocuk nasıl bunu ağzına alsın? Bu kadar büyük niye yapıyorsunuz ama?
Bir de şekerin tadına bakın. Bu da çok kötü ya, ne patlıyor ne bir şey yapıyor. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Vallahi ben çekerken eğlendim. Hem böyle biraz troll hem de böyle keyifli bir video oldu.
Hem halkımız açısından hem bizim açımızdan çok fayda kattı.
<laughs> Yararlı bir video oldu.
Çok iyi bir videoydu.
Biraz troll oldu, biraz eğlendik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. yirmi beş bin like gelirse yasaklanmış oyuncaklarda görüşmek üzere. Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiniz videoları bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.